Merhaba sevgili dostlar. Bugün sizlerle felsefe dersleri serimizin dördüncüsü olan varlık felsefesini yani ontolojiyi inceleyeceğiz. Gündelik hayatımızda etrafımıza baktığımızda nesnelerin, şeylerin, varlıkların olduğunu hiç sorgulamadan kabul ederiz. Mesela şu masa var, bu kitap var, şu ev var deriz. Bunların her biri birbirinden farklı özelliklere sahiptir ve bunlar tek tek vardırlar. Ama bu nesnelerin sadece farklı yönleri yoktur. Aynı zamanda ortak özellikleri de vardır. Bu ortak özelliklerden en önemlisi var olmalarıdır. Bu ne demek? Bu masa, bu kitap, bu araba, bu ev dediğimizde bu varlıklar bir takım özelliklere sahiptir. Şekilleri farklıdır, renkleri farklıdır, ağırlıkları farklıdır. Özellikleri, nitelikleri farklıdır. Ancak ortak yönleri var olmalarıdır. Diğer bir ortak yön ise insan bilincinden bağımsız olarak var olmalarıdır. Yani bu nesneler biz onları görsek de görmesek de, algılasak da algılamasak da vardırlar. İşte bu yüzden bu tür varlıklara biz gerçek varlıklar diyoruz. Ancak gerçek varlıkların dışında bir de insanın zihninin ürünü olan varlıklar var. Örneğin matematikteki sayılar ya da hayal gücüyle kurduğumuz varlıklar. Doğada bizim dışımızda bağımsız olarak bulunmazlar. İnsan zihni olmadan var olamazlar. Yani insan bilinci, insan zihni bunları ürettiği için insan zihni olmadığında, ortadan kalktığında bu varlıklardan da söz edemeyiz. Bu yüzden bu tür varlıklara biz zihinsel ya da ideal varlıklar diyoruz. İşte tam bu noktada şu soru önem kazanır. Var olmak ne demektir? Varlık nedir? Bu sorular bizi gündelik bilgimizin dışına çıkarır. Sıradan hayatın ötesinde bir düşünme alanını bize gösterir. Bu alanın adı varlık felsefesi yani ontolojidir. Peki varlık felsefesi nedir? Varlığın ne olduğunu, hangi ilkelere dayandığını ve neden var olduğunu anlamaya çalışan bir felsefe alanıdır. Ayrıca varlık felsefesi felsefenin en eski ve temel alanlarından biridir. Klasik dönemde felsefe epistemoloji, ontoloji ve aksiyoloji şeklinde, yani bilgi felsefesi, varlık felsefesi ve değer felsefesi şeklinde ana üç kısma ayrılmaktaydı. İşte bunlardan en önemlisi ontoloji, yani varlık felsefesidir. Konuyu daha iyi anlayabilmek adına meseleye hem bilim açısından hem felsefe açısından bakmamız yararlı olacaktır. Mesela bilim açısından varlıklara baktığımızda bilim nesneleri inceler. Bu nedenle geniş bir alanı kapsar. Bir yanda gündelik hayatta algıladığımız masa, taş, ağaç gibi nesneler vardır. Diğer yanda ise matematiğin sayıları ya da mantığın önermeleri gibi düşünsel nesneler vardır. Bilim bu geniş alan içinden kendine belirli bir varlık alanı seçer. Mesela fiziğe bakalım. Fizik maddi varlığı inceler. Veya biyoloji canlı varlığı konu edinir. Matematik ve mantık ideal varlıkları araştırır. Bilimlerin ele aldığı bu nesnelerin hepsi bilim açısından vardır ve bunların varlığı herhangi bir şekilde sorgulanamaz. Ancak bu varlıkların var olma biçimleri birbirinden farklıdır. Örneğin fiziksel varlıklar, duyularımızla algıladığımız deney ve gözleme dayanan empirik varlıklardır. Ancak iki sayısı, üçgen figürü, atom ya da molekül gibi varlıkları doğrudan duyularımızla algılayamayız. Bunlar düşünceyle kavradığımız varlıklardır. Yani zihinsel varlıklardır. Ancak bilim için tüm bunların varlığı apaçıktır. Yani bilim bu varlıklardan şüphelenmez. Bu varlıkları sorgulamaz. Bu yüzden bilim bunlar var mıdır sorusunu sormaz. Onların nasıl işlediğini, nedenselliklerini araştırır. Bilimin tartışmadan kabul ettiği bu varlıklar felsefe için önemli bir sorgulama konusudur. Mesela önümüzde duran bir masa. Masayı düşünelim. Bu masa önden baktığımızda başka, yandan baktığımızda başka, arkadan baktığımızda yine bize başka görünür. Görünüşleri değişir. Ama biz bütün bu değişikliklere rağmen onun aynı masa olduğunu söyleriz. İşte burada felsefi bir soru ortaya çıkar. Bu masanın varlığı nedir? Bu soruyu insanı merkeze alarak düşündüğümüzde, insan nedir dediğimizde, bilim açısından yani tıp açısından baktığımızda insanın bir takım organları vardır. Vücudun bir takım özellikleri vardır. İşleyiş sistematiği vardır. İnsan nedir dediğimizde beden aklımıza gelir. İnsan bedeni, organları aklımıza gelir. Ancak biz felsefi bağlamda bu soruyu sorduğumuzda insan nedir dediğimizde artık Bu bedeni aşan bir düşünce, bu bedeni aşan bir anlayışın ortaya çıkması gerekir. Bu örnekler üzerinden konuyu daha da genelleştirdiğimizde varlık nedir sorusuyla karşılaşırız. Yani masa vardır, insan vardır, ağaç vardır soruları aslında bizim varlık nedir sorusuna doğru yönelmemize neden olur. Algılayabileceğim sayısız masa vardır. Bu masaların her biri tek tek birer masadır. Ama hiçbiri masanın kendisi değildir. Her tekil masa onu masa yapan bir öz taşır. İşte biz bu öze mahiyet veya essentia diyoruz. O halde şu soruyu sorabiliriz. Bir nesneyi masa yapan bu masa özü dediğimiz şey nedir? Veya insanı insan yapan öz nedir? Hayvanları hayvan yapan öz nedir? Bitkileri bitki yapan öz, mahiyet veya essentia nedir? Bu sorulara deneyle veya duyumlarımızla cevap verebilir miyiz? Yani biz aslında bu soruları deneyle cevaplayamayız. Çünkü masa özünü duyumlarımızla algılayamayız. Onu yalnızca düşünerek kavrayabiliriz. Yani masa özü düşünsel bir varlıktır, zihinsel bir varlıktır. İşte ontolojinin konusu duyularla algıladığımız tekil varlıkların üzerinde bulunan, mekan ve zamanın dışında kalan, değişmeyen ve her zaman kendisiyle aynı olan ideal varlıklardır. Bu yaklaşıma göre metafizik, duyularla algıladığımız görünüşlerin arkasında bulunan gerçekliği, yani hakiki varlığı araştırır. Platon bu gerçek varlığa idea adını vermiştir. Ona göre duyusal dünyanın üzerinde ideaların oluşturduğu ayrı bir idealar dünyası vardır. Aristoteles'e göre metafiziğin konusu varlığın ilk nedenleri, yani varlığın en temel ilkeleridir. Bu anlayış Aristoteles'ten günümüze kadar büyük ölçüde geçerliliğini korumuştur. Aristoteles'le birlikte kurulan bu metafizik anlayış önce Antik Çağ, sonra Orta Çağ'da Batı ve Doğu dünyasına yayılmıştır. 17. yüzyıla geldiğimizde ise büyük metafizik sistemlerin ortaya çıkmasına yol açmıştır. Metafizik varlığı tek bir yönden değil, birçok farklı açıdan sorgular. Bu yüzden metafiziğin sorduğu sorular temel ve kapsamlıdır. Varlık gerçekten var mıdır? Varlığın kökeni nedir? Varlık değişir mi yoksa değişmez mi? Varlığın ana maddesi nedir?
Veya önemli sorulardan bir tanesi, varlık bir midir yoksa çok mudur? Evren sonlu mudur, sonsuz mudur? Veya evrende bir amaç var mıdır? İşte tüm bu sorular metafiziğin varlıkla ilgili temel problemlerini oluşturur. Antik Yunan'a baktığımızda doğa filozoflarının ilk temel sorularına bir göz atalım. Doğa filozofları bu ana maddeye arke adını vermişler. Thales evrenin ana maddesinin su olduğunu, Anaximenes hava olduğunu öne sürmüş. Empedokles ise evreni ateş, hava, su ve topraktan oluşan dört unsurla, Demokritos atomlarla açıklamıştır. Bu bağlamda metafiziğin en temel sorusu nedir? En temel sorusu varlık bir midir yoksa çok mudur sorusudur. Varlığın bir olduğunu savunanlara göre gerçek varlık zihinseldir. Bu nedenle varlık birdir. Mesela zihninde masa diye tek bir kavram var. Buna karşılık duysal dünyada birçok masa var. Ama bu çokluk asıl varlık değil, sadece birer görünüş olarak değerlendirilir. Varlık felsefesinin bir diğer önemli sorusu da evrende özgürlük var mıdır sorusudur. Doğa bilimlerine göre evrende sıkı bir nedensellik ve determinizm vardır. İnsan da doğanın bir parçası olduğu için bu determinizme yani nedenselliğe bağlıdır. Felsefede ise bu görüş kısmen kabul edilir. Doğada bir determinizmin olduğunu ileri sürer. Ancak insanın akıl sahibi bir varlık olduğunu da vurgular. Bu nedenle insan doğadaki determinizmin tamamen içinde değildir ve özgürdür. Ontolojinin bir başka problemi evrende bir amaçlılık olup olmadığıdır. Bu noktada iki tane temel yaklaşım bulunur. Mekanizm ve erekçilik. Mekanist anlayışa göre evren maddi ögelerden oluşmuştur ve evrendeki olaylar neden sonuç ilişkisiyle meydana gelir. Evrende özgürlük yoktur. Zorunluluk ve determinizm egemendir. Örneğin Antik çağda Demokritos veya Epikuros, Rönesans'a geldiğimizde Kopernik, Kepler ve Galile evreni mekanistik bir şekilde açıklamışlardır. Buna karşın erekçi yani amaççı görüş evrende meydana gelen olayların belli bir amaç doğrultusunda gerçekleştiğini savunur. Aristoteles'e göre varlığın dört temel nedeninden biri erek nedendir. Ona göre her varlığın içinde onun ne olacağını belirleyen bir amaç vardır. Mesela bir insan yavrusunu, bir bebeği düşünelim. Bu bebeğin içinde büyüyüp yetişkin bir insan olma ereği, amacı bulunur.
Bebeğin büyümesi bu amacın, bu potansiyelin zamanla gerçekleşmesi demektir. Aristoteles'e göre doğadaki bütün oluşlar varlıkların içlerinde taşıdıkları bu ereği gerçekleştirme sürecidir. Varlık gerçekten var mıdır sorusu da ontolojinin problemleri arasında yer alır. Önemli bir problemdir. Bu soru etrafında iki temel görüş bulunur. Bunlardan biri varlığın var olmadığını savunan nihilist görüştür. Diğeri ise varlığın var olduğunu kabul eden realist görüştür. Ontolojik açıdan nihilizm hiçbir gerçek varlığın bulunmadığını ileri sürmüştür. Bu anlayışın en önemli temsilcisi de Gorgias'tır. Gorgias, hiçbir şey var değildir. Var olsaydı bile bilinemezdi. Bilinse bile başkasına bildirilemezdi sözüyle bu görüşü ortaya koymuştur. Bu görüşe karşın realizm ise bilincimizden bağımsız bir dış dünyanın var olduğunu peşinen kabul eder. Tabii realizmin farklı türleri bulunur. Örneğin naif realizm dediğimiz görüş, duyularımızın bize bildirdiği nesneleri olduğu gibi kabul eder. Yani gördüğümüz, dokunduğumuz şeylerin varlığını sorgulamaz. Onları doğal olarak varsayar. Buna karşılık eleştirel realizme baktığımızda duyularımızın öznel olabileceğini kabul eder. Ancak buna rağmen düşüncemiz yoluyla bilincimizden bağımsız, objektif bir varlığı kavrayabileceğimizi savunur. Bu realist yaklaşımlar farklı biçimlerde günümüze kadar savunulmaya devam etmiştir. Diğer yandan felsefede varlıkla ilgili bir başka temel soru, varlık vardır ama bu varlık nasıl bir şeydir? Yani varlık sürekli değişen bir oluş süreci midir yoksa mutlak, değişmeyen bir şey midir? Bu çok önemli bir nokta. Felsefe tarihinde çok farklı biçimlerde cevaplanmış. İşte kimi filozoflar varlığı bir oluş olarak görmüşler. Heraklitos gibi. Kimileri bir idea olarak görmüş, Platon gibi. Kimileri madde olarak görmüş, Demokritos gibi. Kimileri hem madde hem idea olarak görmüş, Descartes gibi. Yani varlığı farklı şekillerde görmüşler. Varlığı oluş olarak yorumlayan Herakleitos'tur. Ona göre evrende sabit hiçbir şey yoktur. Evren sürekli bir akış ve değişim halindedir. Bu düşüncesini aynı ırmağa iki kez girilmez sözüyle ifade eder. Çünkü ırmak sürekli akmaktadır, su değişmektedir. Dolayısıyla ırmak da artık aynı ırmak değildir. Heraklitos'a göre dünyadaki her şey oluşur, değişir ve yok olur. Bu oluş karşıtlıklar arasındaki bir mücadeleyle gerçekleşir. Gün, gece, yaz, kış, iyi kötü gibi karşıtlıklar sürekli çatışma içindedir.
İşte bu çatışma ve sonunda ortaya çıkan denge varlığın temelini oluşturur. Oluş felsefesi modern doğa bilimlerinin gelişmesiyle birlikte yeniden önem kazanan bir görüştür. Çünkü modern bilim varlığın arkasında değişmeyen bir öz bulunduğu fikrini büyük ölçüde terk etmiştir. Buna karşın varlık var mıdır, yok mudur sorusu felsefe tarihinde Parmenides'e aittir. Ona göre var olan vardır, yok olan yoktur. Gerçek varlık duyularla algılanan şeyler değil, zihinsel olandır. Bu varlık bir, bölünemez ve değişmezdir. Bu yüzden değişim ve oluş imkansızdır. Bu anlayışı geliştiren filozof Platon'dur. Platon'a göre iki ayrı evren bulunmaktadır. Biri duyularla algıladığımız nesneler dünyası, diğeri ise akılla kavradığımız idealar dünyasıdır. Duyusal dünya, idealar dünyasının bir kopyasıdır ve gerçek bir varlığa sahip değildir. Asıl varlık idealardır. Örneğin elimle tuttuğum kalem gerçek anlamda var değildir. Asıl var olan kalem ideasıdır. İdealar aslında bir hiyerarşiye sahiptir ve en üstte iyi ideası bulunur. Diğer bütün idealar varlıklarını iyi ideasından alırlar. Aristoteles'e baktığımızda ise ideayı kabul eder ama Platon'dan farklı olarak ideayı nesnelerin dışında değil, nesnelerin içinde, onların özü olarak görür. Ona göre her oluş maddenin form kazanmasıdır. Madde ve form birbirinden ayrılmaz. Bunu şu şekilde ifade edebiliriz. Bir ağaca baktığımızda ağacın bir formu var ve bir de maddesi var. Ağacın formu dediğimizde aslında biz burada bir şekilden bahsetmiyoruz. Ağacın ağaç olmaklığından, mahiyetinden, özünden yani essentia dediğimiz şeyden bahsediyoruz. Maddesinden bahsettiğimizde ise ağacı ağaç yapan bir takım maddi, fiziksel özelliklerden bahsediyoruz. Mesela insan nedir dediğimizde insanın form yönü ve insanın madde yönü şeklinde ikiye ayırdığımızda insanın form yönü insanı insan yapan özdür, mahiyettir. Yani essentiyadır. Fakat madde yönü onun etidir, kemiğidir, kanıdır. Bununla birlikte varlığı madde olarak anlayan görüşe materyalizm diyoruz. Materyalizme göre var olan her şeyin özü maddedir. Ruh, bilinç ve düşünce maddenin hareketlerinden ibarettir.
Bu anlayışın en önemli temsilcisi Demokritos ve Epikuros'tur. Onlara göre varlık bölünemeyen en küçük parçalar olan atomlardan oluşur. Veya Thomas Hobbes'a baktığımızda Hobbes bütün olayları mekanik hareketlerle açıklar ve ruhun da maddi olduğunu savunur. Burada Marx'ı örnek verebiliriz. Marx, Hegel'in diyalektiğini maddeye uygular ve diyalektik materyalizmi geliştirir. Ona göre düşünceyi madde belirler. Varlık diyalektik süreçlerle gelişir. Ancak şunu söylememiz gerekir ki bugün modern fizikteki birçok gelişmeler klasik materyalist madde anlayışını büyük ölçüde sarsmıştır. Madde artık günümüzde katı ve değişmez bir şey olarak değil, enerji ve alan ilişkileri olarak düşünülmektedir. Bir diğer görüş, varlığı hem düşünce hem madde olarak kabul eden görüştür. Biz bu anlayışa dualizm diyoruz. Bu görüşün temsilcisi Descartes'tir. Bu görüşe göre varlıkta ruh ve madde şeklinde iki temel ilke vardır. Descartes'e göre varlıkta iki töz vardır. Bunlar düşünen töz ve yer kaplayan tözdür. Ve bu iki töz birbirinden tamamen ayrıdır. Tabii bu ayrım daha sonra felsefe tarihinde önemli bir takım problemlerin de, hatta günümüzde zihin felsefesindeki bir takım önemli problemlerin de ortaya çıkmasına neden olmuştur. Evet, bu videoda varlık felsefesinin temel sorularını ele aldık. Gündelik hayatta var dediğimiz şeylerin aslında ne anlama geldiğini, varlığın yalnızca gördüğümüz nesnelerden ibaret olmadığını sorguladık. Aslında gördük ki bilim varlığı sorgulamadan kabul eder ve onun nasıl işlediğiyle, yani onun nedenselliğiyle ilgilenir. Felsefe ise bu var olan şey gerçekten nedir sorusunu sorar. Kimi filozoflara göre varlık değişmeyen bir öz, kimilerine göre sürekli bir oluş, kimilerine göre varlığın temelinde idea var, kimilerine göre ise varlığın temelinde madde var. Yani felsefede tek bir bakış açısı yok. Farklı bakış açıları, farklı açıklama şekilleri var. İşte ontolojinin belki de asıl önemi de burada ortaya çıkıyor. Ontoloji bize hazır bir takım cevaplar vermiyor. Bize düşünmeyi öğretiyor. Aslında felsefenin temel özelliğini burada söylemiş oluyoruz. Şunu unutmamak gerekiyor. Felsefede önemli olan bir görüşü okuyup ezberlemek değil. O görüşün neden ortaya çıktığını ve neyi açıklamaya çalıştığını anlamaktır. Tabii biz bu derslerimizde Bütünüyle detaylı bir açıklama yapmıyoruz. Sadece bir giriş mahiyetinde ders yapıyoruz. Bir giriş mahiyetinde konu anlatıyoruz. Bu nedenle bu konuların daha detaylı, daha ayrıntılı bir şekilde okunması, anlaşılmaya çalışılması önem arz ediyor. Bir sonraki videoda ahlak felsefesini ve temel yaklaşımlarını ele alacağız. Şayet bu konuları seviyorsanız, bu konulara ilginiz var ise videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, görüşmek dileğiyle.